Selam dostlarım benim, dayıların dayısı Joe Dayı Slot kanalıma. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz canlar. Gene vazgeçilmez yerdeyiz. Kırmızı başlıklı kızımızla beraberiz. Prenseslerin prensesi Starlight'tayız dostlarım. 20K'lık güzel bir kasayla her zaman olduğu gibi yerimizi aldık. Gene kumar aşkımız canlandı. Gene prensesimizdeyiz. Bakalım prensesim. Dayını bu oyunlarda üzmemen gerekiyor. Güzel güzel oyunlar sergilemen gerekiyor. Toplamamız lazım prensesim diyoruz. Canlarım bugün farklı bir taktik yapacağım abi. Şöyle bir 10K'ya çıkıyorum babacım. Çıktığım gibi de kasayı ikiye ayırıyorum. 10K'yı yatırıyorum. Bugün farm'a umarım yönelmeyeceğiz pek. Bugün satın almalarla işi bitireceğiz baba. Başladığın gibi 8 geçerli. Severim X'in güzelliği. Moonlight'ta gelir misin bebeğim, mükemmel. Mükemmel bir atlayışın yanına. 11x'i severim abi. Gelsin. Oy, kırmızıya döndürdü oyunu. Sarı yeşil var double'lı. Ama bebeğim erkenden taklalara kalkman lazım. Prenseslerin prensesi. Şunu da tutsaydım, o içeri girseydi o da güzel olurdu. Bebeğim sürmez burası. X lazımdı işte. Ulan sarıyı nasıl almadı orada? Ay gidenlere bak, o skitterlar var ya. Kasten attı kitapsızın kızı. Abi bunu böyle başlangıcı güzel başlattın da bir manuel. Yapma kurban olduğum, double'lara başladın. Buraya bir X olay bitsin. Kurban olayım ya. Of be Starlight be. Yeter be prensesim be. 1000 katı gitti be kardeşim. 1K gidiyor Allahsız çocuğu ya. Bu kadar da bir kaldırsan olay bitti. Yani kesme başlangıç ne güzel dedik. X atma bari, line ol line. Baba bu kadar çabuk. Yemesi ayrı alamet değil. Canlarım şöyle yapıyoruz. Abi farm yapacağım da yapmayacağım. Anasını sattım yerinde. Hadi prensesim be. Geç indirdin, 3 indirdin, indir ama be. Üzme dayıcını, tatlı tatlı vur kızım gelsin be. Bir manuel elle. Yeşil gelir mi reis? Bir manuel atacağım. Abi gene Moonlight'ta kaldım, gene. Bu kadar da kötü olamazsın be bebeğim ya. Kurbanın olayım ya. Toplamamız lazım. Abi hiçbir şey mi yürümüyor? Yani full fokus oyuna odaklanayım dedim. Yok. O güneşler gittikten sonra bütün modum moralim düştü be kardeşim.
Şuraya çift Moonlight aç bari. Abi şu line'ı açsın be. Ya kesme işte, sarı var, Moonlight var. Yani bir umut tek spinde yapar diyoruz da onu bile sürmüyor. Bak teke start çifte. Yok baba yok. Öyle bir musluklar kapalı ki. Yemin ederim içinden geçiyorlar. Öyle böyle değil baba. Baksana tek line'ı zor oluyor ya. Kuru kuruya X toplattırıyor, toplattığı X'lere bak. Vallahi billahi hiçbir cacık yok. Oo, 150'den devam abi. Yaparsa şu şekilde yapsın. Ah be prensesim be. Ah bebeğim be. Baba sade görüntü kuru kuruya. İki tane indirmez ki buraya. Yeşil de gelir lan. Yeşili bile blokladı. O kadar çok fena blokluyor ki. Şu starların güzelliği, vur kızım. Bir tık daha yürüsün, kurban oldu. Sevinemiyoruz bile 3K'ya. Ulan abi şöyle bir delilik yapmamız yok mu ya? Şuraya da bir X gelse. Yine tekrarlar mı şöyle bir ara dönüşleri? Ulan 8 tut dedim. Abi arka arkaya gidiyor. Vur kızım tut artık. Yürümez. Yürümez, yürümez, yürümez. Ay anasını avradını, 600 aldık sadece. Vur. Çok zor be. Yeşil. Güzel bir X bari gelsin buraya. Yeşil de geldi. X alabilir miyim bebeğim? Abi bir tane daha X atıyorsun. Moonlight da var, sarı da. Prensesin Moonlight da gelecek. X at. Kurbanın olayım X at. Şurayı X kaldır bir tane daha ya. Prenses 3000 katı var. Vur kızım be. Muazzamsın. Bir tane daha gelir. Gelir buraya, kırmızı bir daha gelir. Prensesim at şunu. 4000 katı dostlar. Güneş geldi. Ananı siktim oyu. Bir daha kaldır lan. Ay dayıların dayısı. <laughs> Şunun güzelliğine bak. Şunun güzelliğine bak. İşte budur be. 87K geliyor bebeğimden. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun prenseslerin prensesi? Sen ne yapıyorsun? Baba sen nesin? Dayıcım diyor sen farmcısın. Sen farmcısın diyor, sen farmcısın. Niye gidip satın alıyorsun diyor. Allah'ına kurban seni. Sesim yırtıldı, anasını siktim kızı.
Sen niye bunu beklettin? Ulan geçen de başıma geldi. X'i kaldırdı. Ha atacak, ha atacak. Sen var ya şov yapıyorsun, şov. Canlarım benim, dayıların dayısı koyuyor gene. Dostlarım, videoyu izleyen tüm dostlarıma armağan olsun. Yorumlar kısmına Twitch kanalımı bırakıyorum. Anasını sattım onu. Bu videonun akabininde yarın atacağım bunu. Yarın akşam bu videonun akabininde konuşamıyorum sevinçten. Abi canlı yayına gelin, yorumlara sabitledim. Twitch'teyim, canlı yayına gelin. Prensesim içinden geçerler içinden. Affetmez dayıcını, affetmez. Oo yoş dostlarım, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sağlıcakla kalıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Görüşmek dileğiyle. <laughs>